Grup terapisi alanında eğitim almış bir uzmanın rehberliğinde çocuk ve gençlerin bir araya geldiği, paylaşımda bulunduğu bir terapi tekniğidir. Grup terapisinde aynen bireysel terapide olduğu gibi gençlerin gizliliğine ve güvenine önem verilmektedir. Grup terapisinde paylaşımda bulunan gençler birbirlerinin sorunlarını çözmeye, yardımcı olmaya hedef almaktadırlar. Grup terapisinde gençler duygularını, fikirlerini, davranışlarını ifade ederek yargılanmadan ve özgürce kendilerini tanıtma fırsatını yakalamış oluyorlar. Kısacası grup terapisini ele alırsak, eşitlikçi bir yaklaşımda bulunarak çocuk ve ergenin kendini ifade etme şansı verilmektedir.